Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün olamaz. Error'la başladık maça. Ay maçta ne alaka? Ben maç çekiyorum da ondan. Bir dakika.
Ya sen telefonu getirmeyecektin.
Ne getirmeyeceğiz ama ondan olmadı ki.
Kanka şuraya koyacaktım da neyse. Şöyle sıkıştırabilirdik. Ya da iple bağlayabilirdik.
Çok biliyorsun. Şimdi nereye koysam? Tamam. Çıkarsam dayak yeriz. Beni görüyorlarmış. Evet arkadaşlar, şimdi bu suyu nereye koyacağım o sıkıntı.
Videoda mısın?
Şuraya bağlıyor. Evet. Ve Meberk ve Hamdullah.
Sıcağın alnında video çekiyoruz.
Evet ya.
Bir like'ınızı alırım.
Sen almazsın lan, ben alırım. Sanki bu YouTuber var ya.
Benim amatörüm mükemmel ya.
En iyisi sensin.
Hayır hayır hayır. Hadi. Ben eve kadar geleyim. Eve koyup geleyim. Telefon şey. Suyu.
Bana koy diyeceğim de.
Şu an frenleri kullanamıyorum. Bir şey diyeyim mi? Fren sıkamıyorum. Bir şey diyeceğim. Hangi suyu tutabilir?
Ver şunu bana ya.
Heh.
Videoda mısın hala?
Evet.
Beni de çeksene geri kamerayla.
Arka gidiyoruz.
Merhaba. Yarra. Berra.
Kamerayı şöyle direksiyona bağlayacaktım. Beni çekecek. Ama işte olmadı. Arkadaşlar biz eve gidelim. Sonra ben videoyu başlatacağım. Bir dakika arkadaşlar.
Kes lan sesini. Allah düşüyordum lan.
Evet bugün evet videodayım. Arkadaşlar şimdi caddeden mi yol şeyden mi? Cadde. Tam cadde. Arkadaşlar sizin için bu riske giriyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Ay, elim. Heh, tamamdır. Evet. Bekle, kayacağımız yeri göstereyim. Bir de caddeden geliş gidişli yol var. Çekiyoruz. Vites attır.
Bir de yola çıkıyorum seni. Arkamda araba var. Oh! Az kalsın ölüyordum. Oğlum sürekli arkamdan önümden araba geliyor lan. Böyle bir yerde oturak.
Şu ağaç iyi ya. Yavuz bir dakika.
Arkadaşlar. Ananı s**.
Mal götüme girersin oğlum ya bu.
Sen de. Allah'ım ya. Ha? Oturacağız işte.
Tam gölge mi vardı okulda?
Var ya lan. Şimdi ben bisikleti park edeyim. Evet. Buradan UEFA Şampiyonlar Ligi izleyeceğiz. Oy oy. Allah. Hadi UEFA Şampiyonlar Ligi izleyelim. Kupaya bak kapıya. Ekranı kapatıyorum.
Hamdullah. Mal hamdullah.
Açık. Ekranı kapatıyorum.
Hey.
Ananın geç şuraya.
Tamam şimdi canım bir top oynamak çekti bisiklet sürmek yerine.
Arkadaşlar kavga çıktı sahada. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde. Hakem müdahale etmiyor.
Oğlum kaçsana lan. Oğlum senin gösteren var ya. Seni döverler.
Ne diyorsunuz? Ana ara saydırıyor valla. Tekerime çivi girdi ve teker patladı. Bir dakika, güneşten gözükmüyor. Çivi de burada. Bakın. İşte tam buraya girdi. Ne yapacağım bilmiyorum. Geçen de arka teker patlamıştı. Ama video çekmemiştim.
Ben ne zaman
Ya sen bir sus. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik.